Çocuklar Kerem, İbrahim, Murat. U F O'lar geldi. Balkonu her yere U F O'lar sardı.
Hadi.
İnanmıyorum. Ne yapacağız? Bizim kaçıp saklanmamız lazım.
Uzaylı, uzaylı.
Evet, koş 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 koş. Çocuk odasına gidip saklanalım.
Uzaylı.
Koş koş koş. Saklan saklan saklan. Saklan bakayım, saklan.
Saklanmazsanız uzaylı sizi kaçırır.
Evet. Hadi. Evet evet, yoksa uzaylılar bizi alır gider, kaçarız.
Ben şöyle.
İnanmıyorum. İbrahim, sen gizlice gidip bakar mısın? Uzaylılar orada mı değil mi diye.
Siz saklanın.
Eyvah, Murat, Kerem düştü. Git bak bakalım orada mı değil mi diye. Hemen gel, tamam mı? Kerem, Murat, anneciğim İbrahim gitti gelmedi. Bir şey mi oldu başına, bir şey mi geldi? Yoksa uzaylılar mı kaçırdı?
İba.
İnanmıyorum. Kerem, İbrahim'le İbrahim'in sesi geliyor. Eyvah, İbrahim'i uzaylı kaçırmış, inanmıyorum. Ne yapacağız biz? Kerem, Murat.
Yardım edin.
Gerçekten uzaylı İbrahim'i kaçırmış. Bir şeyler yapmamız lazım. İnanmıyorum. Kerem. Eyvah, ne yapacağız Kerem? Uzaylıyı İbrahim kaçırmış, inanmıyorum ya. Uzaylı İbrahim'i kaçırmış. Ya her yere kaçırıyor, kurtarmamız lazım. U F O'lar gelmişti belliydi yani ya, inanmıyorum. Kerem, bir plan düşünmemiz lazım, bir şey yapmamız lazım.
Yardım edin.
Eyvah eyvah eyvah. Ne olacak şimdi bu?
Kapı kaçtı.
Kerem, bir şey düşünmemiz lazım Murat. Ne yapacağız? Eyvah, uzaylı İbrahim'i kaçırdı, biz annesine ne diyeceğiz? Nasıl kurtaracağız? Kerem, Kerem dur dur. Tuttun mu?
Yardım edin.
Kaçırıyor anneciğim, kaçırıyor kaçırıyor. Aa! Eyvah! Uzaylı İbrahim'i kaçırmış, inanmıyorum. Bak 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 nasıl kaçırıyor, görüyor musun? İnanmıyorum Kerem. Bir şey yapmamız lazım, kurtarmamız lazım. U F O'lar her yere İbrahim'i götürüyor, inanmıyorum. Ne oldu böyle ya? Ne oldu İbrahim, ne oldu? Kerem ne yapacağız? İbrahim gitti Kerem. Gel, bir şeyler düşünmemiz lazım Kerem. Bir şeyler düşünmemiz lazım. Kapıyı mı açtın? O zaman kapıyı da çıkırt gider oradan, inanmıyorum. Gel sen buraya, gel gel. İbrahim'i balkondan alıp götürüyor ya, inanmıyorum. İbrahim sen gel, gitme, gel gel gel.
Yardım edin.
Gel, kurtaramıyorum ya.
Yardım edin.
Eyvah eyvah eyvah. Uzaylı bayılttı bu sefer, bayılarak götürüyor. İbrahim'le baş edemediğini görünce inanmıyorum Kerem. Murat, eyvah gitti uzaylı. Ne yapacağız? Bak bak bak, İbrahim'i bayıltarak götürdü, inanmıyorum. Eyvah eyvah eyvah, bayılmış. İbrahim'i uyandırmamız lazım ya, ne yapacağız? Eyvah eyvah, İnanmıyorum. İbrahim uyan, İbrahim uyanman lazım, yoksa uzaylı seni götürecek.
U F O aracına bindirecek. Eyvah! İbrahim! Uyanmalısın İbrahim. Uyan İbrahim, gözünü aç. U F O uzaylılar seni götürecek. Uzaylı olacak. Eyvah!
Ne oluyor?
Uyan uzaylı.
Yardım edin!
Eyvah! Uzaylı İbrahim'i götürdü. Eyvah, ne yapacağız arkadaşlar ya?
Yardım edin!
Eyvah eyvah, yapıyor. Bir şey yapmam lazım. Bir şey düşünmem lazım. Nasıl döndürüyor etrafında ya? Nasıl dönüyor dönüyor. Baksana bak. Eyvah eyvah, çocuğun başı döndü ya gerçekten. Eyvah eyvah, gidiyor bu sefer odanıza gidiyor ya, gidiyor. Ne yapacağız? Bu durmuyor durmuyor. Bir şey düşünmemiz lazım. Eyvah eyvah eyvah. Bayıldı. Uzaylının başı döndü İbrahim'le beraber şimdi düşecekler. Eyvah. Bayıldı ya. Kerem kurtaramadık İbrahim'i, ne diyeceğiz? Bana doğru geliyor ya. Eyvah eyvah eyvah. Yaptığı hareketlere baksana. Bak bak bakın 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 eyvah. Uzaylı İbrahim'i pert etti ya. Evet Kerem, şimdi sıra sende. İbrahim'i serbest bırakıp seni alacağım, göreceksin gününü. İnanmıyorum. Uzaylı bu kez de Kerem'i, evet, Kerem'i götürdü. Ne yapıyor? Bu çarkıfelek gibi dönüyor, şimdi bayılacak yemin ederim. Ne yapacağız biz ya? Eyvah eyvah eyvah. Uzaylı şimdi Kerem'i döndü. Men... Ne, ne yapıyor bu uzaylı çocuklara? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kerem'i aldı İbrahim uzaylı. Kerem'i kurtarmamız lazım. Eyvah eyvah, Murat çıldırdı. Murat çıldırdı. Ne yapacağız biz? Kerem bana...
Gel! Yardım edin! Yardım edin!
No! Uzaylı bütün çocukları kaçırıyor her seferinde ya.
Kerem bayıldı!
Bir şeyler düşünme.
Kerem bayıldı!
Eyvah! Bayıldı. Uzaylıyla Kerem bayıldı, bayıldı. Ne yapacağız şimdi?
Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada, inanmıyorum.
Ne oluyor burada?
Baksana ufollar her yere basmış ya. Bu ne? Hello Neighbor da geldi. İnanmıyorum.
Bırak bakalım. Bırak çocuğu.
Hello.
Bırak çocuğu!
Kurtaracağım seni Kerem. Merak etme. Bayıltacağım bunu. Bayıltacağım.
Eyvah, uzaylıyı bayılttılar. Kerem havada kaldı. Kerem havada kaldı ya.
Kerem alacağım ben. Kerem'i kurtaracağım.
Uzaylıyı bayılttılar. Eyvah.
Çabuk kaçın, ben size dedim bayıltı.
Hello Neighbor ki sizi kurtardı ya. Hello Neighbor sizi uzaylıdan kurtardı. Baksana. Foş oldu, uzaylı bayıldı, öldü. Uzaylı öldü. Allah rahmet eylesin ya.
Bir daha sakın çıkmayın.
Aa, uzaylı öldü çocuklar.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Teşekkür ederiz Hello Neighbor'a.
Sizi seviyorum.